Hepinize merhaba. Bugün Osmanlı Beyliği serimizin yanlış hatırlamıyorsam 8. bölümü olması lazım. Bu bölümdeki hedefimiz Kuzey Afrika'daki Hafsileri almak ve böylece ve aynı zamanda Fizan'ı alarak Kuzey Afrika'daki ve Akdeniz'deki hakimiyetimizi arttırmak olacak inşallah. Ve bol bol da yatırım yaparak artık Yuan ekonomisine yaklaşmak ki bizden yaklaşık 4 kat büyük bir ekonomileri ve 2 kat büyük de bir nüfusları var. Buna yetişmek için bol bol ekonomik yatırım yapmayı ve biraz da nüfus yatırımı yaparak Yuan'a yetişmeye çalışmayı planlıyorum inşallah. Şimdi o zaman 8. bölüme başlayalım. İlk önce hemen zaten 1.560.000 paramız birikmiş. En son Memlük topraklarını almıştık. Ama oradaki asimile işlemlerini tamamlamıştık. Hemen tamamlayalım. Her yer %100 olsun istiyorum. Çünkü oradaki topraklardan %100 faydalanmak istiyorum. Hemen şöyle bakalım. Hemen. Bu %80'likleri ben niye başlattım? El alışkanlığı işte. Her neyse. Şöyle bakalım. Şurası başlasın. Şurası başlasın. Bu %80'likleri geç bakalım. %84'lüğü asimile edelim. Şu %85'i, %86'yı, %80'i buradaki de asimile et. Buradaki Malatya'yı da asimile edelim. Yozgat'ı da asimile edelim. Ve Tokat'ı da asimile edelim. Evet. Erzurum'u da, Hamza'yı da, Kerak'ı da. Kerak hakikaten garip bir isim bence. Kerak. Kerak. Bakalım şimdi Hafsilerin ekonomisi. Öncelikle Fizan tabi. Fizan'ı hemen şimdi alalım bence. Şurada zaten hemen ordularımız hazır. Bu kadar ordu Fizan'a yeter de artar. Adamların ekonomilerinden büyük ordumuz var. Hemen ordularımız Fizan sınırlarına gelsin. Bir dakika. Ordularımız hemen Fizan sınırlarına gelsin ve yerleşsinler. Artık Fizan'a harbi ilan edilerek Kuzey Afrika'daki hakimiyetimizi geliştirmek amacıyla savaşımı Fizan'a ilan ediyorum.
İleri. Sen Fizan'ın başkentine git. Sen Bin Duzayfa'da git. Hemen şuradan ikiye bölünsen. Bir kısmı buraya, bir kısmı da buradaki toprağa gitsin. Ve evet. Fizan'ı topraklarımıza katarak Kuzey Afrika'daki hakimiyetimizi biraz daha genişletiyoruz. Hemen bu ordularımızı Kahire'ye çekelim. Daha sonra Kahire'den Anadolu'daki başkentimize yollarız. Hemen ordularımız oradan çekilsinler. Hemen Fizan'ın da barış antlaşmasını imzalayalım ve tüm toprakları alalım. Ve böylece Trablusgarp'ta biraz daha bütün Trablusgarp bizim hükmümüz altına girmiş oluyor. Şuraları bir kolonize edelim ya. Şöyle şuraları ben bir kolonize edeceğim. Artık Osmanlı olarak buraları kolonize etmenin vaktinin geldiğini düşünerekten buraları kolonize etmeye başlıyoruz. Ve buraları kendi topraklarımıza katıyoruz. Şöyle diplomasi puanımız bitmiş. Bu arada diplomasi demişken Altın Ordu'yla aramızı iyi tutsak iyi olur. Çünkü gerçekten güçlüler. Ama biz onlardan daha güçlüyüz. Onlar 3. sırada, biz 2. sırada. Biz onların 400 binlik ekonomisine karşın bizim 621 binlik bir ekonomimiz var ama yine de böyle durmak olsun. Yuan Hanedanı de kolonizasyona başlamış. Altın Ordu da kolonizasyona başlamış. O zaman biz de onlardan geri durmayarak biz de kolonizasyonlarımıza devam edelim. Şurayı da bir kolonize edelim. Şurayı da bir tur geçip aynen öyle. Şöyle Osmanlı Beyliği olarak buraları da kolonize edip topraklarımıza katalım. Aragon kimle savaştı? Napoli Krallığı. Bunu almış, niye barış antlaşmasını imzalamıyor peki? Bir bug falan olsa gerek herhalde. Her neyse. Şuradaki orduları bir dağıtalım. Şu kolonize ettiğimiz yerlerde küçük ordular kalıyor ya. Ondan nefret ediyorum. Hemen şuradaki orduları, ordu basma. Hemen ordularımızı dağıtalım. Şuradaki ordu da dağıt. Bu askerleri hemen terhis edelim. Görevden alalım. İhtiyacımız yok şu an. 8 asker. Mesela bu 8 askere ihtiyacımız yok. Bu kim? Yani sen o küçücük halinle, o güçsüz mü güçsüz halinle gelmiş koskoca Osmanlı'ya kafa tutuyorsun. Akıllı. Git biraz güçlen. Bari öyle de o zaman tamam diyeceğim, tamam. Ama yok. İşte yok. Dinlemiyor ki. İşte beni dinleyeceksin, işte beni dinleyeceksin. Barışı kabul ediyorsa ağzına vururum ha. Neyse, kabul etti. Şöyle şurayı da kolonize edelim.
Evet. Hafsilerin ekonomisi kaç? 147 bin. O zaman yapacağımız aslında hemen şuralardan biraz ordu basarak Hafsileri alabiliriz. Evet, aynen öyle. Hemen şuradaki topraklardaki asimilelerimizi de tam tamamlayalım. Video kaç dakika olmuş? 6 dakika. O zaman tamam, daha devam edebiliriz. O zaman ben önce biraz ekonomik yatırım yapayım. Araştırma yatırım yani, özür diliyorum. Bu yatırımın sonunda yatırım bittikten sonra geri döneyim. Evet, geri döndüm. Araştırma yatırımım bitti ve ekonomim nerede, yani gelirim tur başına ekonomim gelirim yani neredeyse 50 bine kadar çıktı. Bu ne abi? Avrupalılar sonunda evet yeniden Afrika'yı sömürgeleri haline getirmeye başlamışlar 1516 yılında. 1299 yılında başladığımız bu maceramızda şu an 1516 yılına kadar gelmiş durumdayız. Ve yani şu küçük Eskişehir toprağında başlamıştık. Sadece bir toprağımız vardı. Şimdi ise dünyanın en güçlü ikinci devleti olduk ve kocaman olduk artık. Dev gibi bir devlet olduk. Bir imparatorluk olmak üzereyiz. Eğer biraz daha toprak fethedersek artık bu toprakları aldıktan sonra inşallah Osmanlı İmparatorluğu'nu formlayacağız. Şimdi ben ekonomi 49 bine kadar çıktı. Hemen biraz para biriktirelim ve bu biriktirdiğimiz paradan sonra da yaklaşık 80 bin kişilik bir orduyla Hafsilere savaş ilan edelim. Evet, bu kadar para yeter. Bu arada ne var? Asimile var. Şöyle hemen buraları asimile edelim. %90'ın üzerinde olmaları yeterli. Daha fazlasına gerek yok. Tamam. Hemen şuradan ordularımızı basmaya başlayalım. Hemen şu Nil Nehri kıyısındaki topraklardan ordularımızı basmaya başlayalım. Buradaki nüfuslar gerçekten iyiydi ama belli ki Memlük buraları sömüre sömüre buradaki nüfusları azaltmış. Hani 5000 de fazla bir sayıdır ama yani normalde buradan 10.000 15.000 ordu çıkardı yani en azından bazı yerlerde. Ama Memlük'ün sömürmesi yüzünden artık buradan 700 kişilik ordu, 5000 kişilik, 6000 kişilik ordular ancak çıkıyor. Hemen şuradan basacağımız ordularla hazırlanalım. Ülkede seferberlik ilan ettik. Askeri seferberlik. Ve Hafsilere karşı ordularımızı topluyoruz. Mısır eyaletimizde Hemen Mısır eyaletimizin başkenti Kahire'de hemen ordularımızı toplayalım. Şöyle. Herkes, bütün ordular Kahire'de birleşsinler ve oradaki karargaha gitsinler. Ve şu an 118 bin kişilik ordumuz hazırlanıyor. Hafsiler savaşı için. Hemen ordularımız Hafsi sınırlarına dizilsinler. Ve artık o büyük an geldi. Artık Hafsi savaşına giriyoruz. Bismillah. Ve Hafsiler savaşımızı ilan ettim. İleri. Sen buradan git. Sen de şuraya git. Hemen şuraya doğru ordularımızın büyük kısmını sevk edelim. Hemen buradan ordularımız tam hız ilerlemeye devam etsinler. Şuradan ilerlesinler. Hemen şuraya biraz destek kuvvet, yardımcı kuvvet gönderelim. Çünkü belli ki buradakiler adamlar rahat durmayacaklar. Şuradan biraz asker basarak oraya desteğe gönderelim. Şuradan biraz ordu da buradan nüfus yok ya. O zaman buradan biraz basalım. Aynen. Buradan biraz asker alma işlemi yaparak devam edelim. Hemen şuraya da biraz ordu gönderelim. Sen de şuraya git. Buradaki ordumuz da şurada, sen burada kal. Şuradaki 65 bin kişilik ordumuz da Stas toprağına doğru ilerlesin. Sfas toprağına doğru. Özür dilerim. Hemen şimdi buradaki 59 bin kişilik ordumuzu Souse'ye, Karuan'a ve Kasteramiye'ye gönderelim. Evet, Kasteramiye de fethedildi. Artık Hafsilerin başkenti Tunus'a kadar gelmiş bulunmaktayız. Artık Tunus da bizim elimize geçecek inşallah. Hemen ordularımızı gönderelim. Şuradan sen de şuraya ilerle. Sen de Tuzi Oğuz'a ilerle. Sen Cezayir'e ilerle. Sen şuradaki ikiye böl ordunu. Sen şuradan şuraya ilerle. Sen de Oran şehrine doğru ilerle. Ve Oran kalesini de ele geçirdik. Artık evet, sonunda Hafsileri de fethederek Kuzey Afrika'daki hakimiyetimizi pekiştirmiş durumdayız. Videoda artık 12 dakika olmuş. 3 dakika sonra videoyu bitiririm. İnşallah. Hemen ordularımızı şuradaki Mistran toprağında toplayalım. Bütün ordularımız orada bir toplansın. Şu Tunus'taki Oraya gitsin. Evet, şu orduyu Kahire'ye çekiyorum. Ve barış antlaşmasını Hafsilerle imzalıyorum. Ve artık Kuzey Afrika'da bizim elimizde. Şöyle bütün barış antlaşmasıyla Hafsilerin bütün topraklarını alabiliyoruz. Bütün topraklarını alalım. Ve barış antlaşması teklifini yolluyoruz. Ve tabii ki kabul ediliyor. Ve artık Kuzey Afrika'da bizim elimizde. Bu bölümde Hafsileri alt ettik. Avrupalıların yeniden Afrika'ya çıkmasına şahit olduk. Ancak Napoli Krallığı, yani İtalyanlar normalde hani sömürge yarışına en son katılanlardır. Hatta Trablusgarp Savaşı vardır. Ama burada gariptir ki İtalyanlar sömürge yarışına ilk katıldılar. Yani Afrika'da ilk sömürgeyi Napoliler aldı. Aragon Afrika'ya çıkıyor. Napoli Krallığı da yani Afrika'da ilk sömürge elde eden devletlerden biri. Ama biz bunlardan buraları alacağız, kurtaracağız oradaki halkı. Onları ezmelerine izin vermeyeceğiz. Şuradaki asimleri de tamamladıktan sonra Hafsilerden aldığımız topraklardaki asimleri tamamladıktan sonra videoyu bitireceğim. Gelişme kaydettiğimiz bir video oldu. Yaptığım araştırma yatırımı sayesinde teknoloji 0.99'a kadar çıkmış. Şunu biz 1.0 yapalım. Evet. Videoyu teknolojimiz 1.0 olduğunu da bitireceğim. Ve sonunda teknolojimiz 1.0'a ulaştı. Dünyada 1.0 teknolojisine ulaşan ilk devlet olmasak da dünyada 1.0 teknolojisine ulaşan ikinci devlet olduk ve dünyanın da savaş bakımından da siyasi bakımdan da teknoloji bakımından da çok güçlü bir konumda olduğumuzu bütün dünyaya kanıtladık. Bu bölüm bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.